Sevgili dostlar, bugün kale tarafına gidiyoruz. O taraflarda bir gezinti yapacağız. Kale, Alanya'nın en gözde yerlerinden bir tanesi. Çok güzel bir yarımada üzerine kurulmuş muhteşem bir yapı. Selçuklular zamanından beri oldukça ayakta kalmış. Bazı yerleri zaman zaman restore edilmiş. Çok güzel bir mekan. Alanya'ya gelen hemen herkesin mutlaka gördüğü yerlerden bir tanesi. Evet, yavaş yavaş kaleye tırmanıyoruz. Saat şu anda 2. Hava sıcaklığı 27 derece. Evet, kale surlarından içeriye giriyoruz. Ekim ayı olmasına rağmen yine bir hayli turist var. Bunların bir kısmı da kaleye yürüyerek çıkıyorlar. Aslında teleferik kaleye çıkmak için çok büyük bir kolaylık. Ama insanlardan yürüyerek gitmeyi tercih edenler de var.
Evet, yollar dar olduğu için bazen böyle sıkıntılar oluyor. Evet, Süleymaniye Camii'ne geldik ama görünüşe göre park edecek yer yok. Bu nedenle geri dönelim. Arabamızı bir yere park ettikten sonra yavaş yavaş Süleymaniye Camii'ne doğru devam ediyoruz.
Evet, Süleymaniye Camisi'nin giriş kapısına geldik.
Camiye gelen turistlerin sayısı oldukça fazla. Etrafta yapılan tadilatlar var. Evet, Süleymaniye Camii oldukça sade bir yapı. Girilmemesi için şerit çekmişler ama size burayı daha yakından göstermek için içeriye giriyorum. Çok güzel bir minberi var. Bu yazılarda Allah ve Muhammed isimleri her köşeden başlayarak okunabiliyor. Yani ayrı ayrı 4 tane yazılmış isim var. Bu pencere kapağında da var aynı yazılar. Burada bayanların namaz kılması için küçük bir bölüm ayrılmış.
SÜLEYMANİYE Camisi aslında Selçuklular devrinde yapılmış olan bir eser. Ama tahrip olduğu için Kanuni Sultan Süleyman zamanında tekrar elden geçirilmiş. Bu restorasyondan sonra da ismine Süleymaniye Camisi olarak devam etmiş. Pek çok kişi burayı Kale Camisi olarak söyler zaten. Teleferiğe giden yolun üzerinde yine satıcılar var. Bunlar bir kısmı Alanya'da yapılmakta olan şalları satıyorlar. Eskiden çok fazla dokunuyordu bu şallar. Ama şimdi eskisi kadar rağbet de görmüyor. Fiyatları da oldukça pahalı. Evet, bu taraftan teleferiğe gidiliyor. Bu açıdan Süleymaniye Camisi'nin minaresi de görülebiliyor. Şimdi yavaş yavaş yolumuza devam ederek Bedesten'e gireceğiz. Duvarların üzerine eski Alanya resimleri koyulmuş. Yavaş yavaş bunlara bakarak devam ediyoruz. Evet, arkamızdan bir araba daha geçiyor. Burada da Alanya'nın eski gravürleri var.
1836, 1817, yine 1836 yıllarına ait gravürler var. Evet, 1940'lar, 1950'lerin, 1920'lerin Alanya'sını gösteren fotoğraflar var. Yine burada bir Alanya haritası var. 1609 yılında yapılmış. Evet, kalenin 50'lerdeki görünüşleri.
Aşkım. Aslında biz de şu şeyi bize getirseydik ya.
Evet, resimler böyle. Şimdi yavaş yavaş Bedesten'e doğru devam ediyoruz.
Daha devam edeceksin ustam. Yürüyeceksin yani. Arabayla gitsek nereye gideceğiz? Vallahi ben de biz de yapacağız. Ama teleferikten geldiğimiz için.
Information. Which is your favorite? Which is your Yes.
Which is my favorite? There's no my favorite.
Which name?
Name?
Evet, Bedesten'e geldik.
Wow.
Burada görüldüğü üzere hediyelik eşyalar satılıyor. Bir market var.
Anne var anne.
Evet, zaman tünelinde Alanya'yı sembolize eden bir yer yapmışlar. Evet, bunu bir kitap haline getirmişler. Bu kitaptan resimler de buraya asılmış. Bu bölümden çıkıyoruz. Bu defa da diğer taraftaki dükkanları resimleyerek yolumuza devam ediyoruz.
Bayağı seni gösterebiliyordum. Bayağı bayağı sen ulan bak. Ya seni Bayağı bir aferin Fatih şurası. Elektrik. Sie können anschauen.
Ich weiß, ich weiß.
Ja, ja, ich kenne Sie.
Ja.
Wie läuft's gut?
Evet, Bedesten'den dışarıya çıktık. Süleymaniye Camii'nin yan tarafında yıkıntılar arasında böyle güzel bir Alanya manzarası var. Bugün bir tane de misafir gemimiz var. Aşağı yukarı 10 gün önce tekrar gelmişti. Bayağı büyük bir gemi. Haftada bir defa mutlaka Alanya'ya bir gelen oluyor. Ama büyük ama küçük gemiler mutlaka geliyor. Alanya'nın bu muhteşem manzarasını burada görüyorsunuz. Bu manzaralar eşliğinde Süleymaniye Camii ve Bedesten'e yaptığımız gezi sona eriyor. Seyreden herkese iyi günler diliyorum.